Evet, şu anda konakladığımız evden çıktık. Yanık Köyü mevkiinden Maşukiye'ye doğru hareket ediyoruz. Maşukiye merkezinden, o kent merkezinden biraz yukarıda. Bizim bulunduğumuz yere şu an yaklaşık beş altı kilometre mesafede yukarıda Kartepe'nin biraz daha aşağılarında böyle çok güzel kahvaltılık ya da alabalık yenilebilecek yerler olduğunu öğrendik. Şimdi oralara doğru bir gidiyoruz. Yeşilliklerin arasından geçiyoruz. Ayaz merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Balık kraker yiyorsun değil mi?
Evet.
Bitir de sana soracağım sorular var. Lokmanı bitir. Kaldığımız yeri beğendin mi Ayaz?
Evet.
Şu an nereye gidiyoruz?
Maşukiye.
Maşukiye'ye. Dünden beri dilimizde. Merak ediyoruz Maşukiye, Maşukiye. Bir görelim bakalım. Merak ediyor musun sen de?
Evet.
Süper. Çok az kaldı. Birazdan orada olacağız. Görüşürüz.
Şu anda neredeyiz?
Burası.
Maşukiye.
Maşukiye, evet. Nasıl ortam?
Çok güzel.
Neler var bir anlat. Nasıl bir yer burası?
Çok güzel yemek yenecek bir yer.
Evet.
Öyle.
Şimdi nereye doğru yürüyeceğiz biz? Ne göreceğiz?
Yukarı.
Ne göreceğiz orada?
Şelale.
Şelale göreceğiz. Hadi gidip bakalım o zaman.
Hadi bakalım.
Şimdi burada çok güzel kahvaltılık ve alabalık yenilebilecek mekanlar olduğunu söylemiştik. Böyle suyun üzerinde şu tarz banklar var. Çokça var. Yani sadece size ait gibi düşünebilirsiniz burayı ve açık hava zaten. Kimsecikler de yok. Hani şu süreçte yine bence bir problem olmayacak alternatiflerden birisi de buralar diye düşünüyoruz. Maşukiye bin sekiz yüz altmışlı yıllarda kurulmuş. Kafkas-Rus savaşları sonrasında bazı Çerkez boylarının buraya gelip yerleşmesi sonucu oluşmuş bir bölge. doksan üç Harbi zamanında da yine Batum tarafından gelen bazı gruplar buraya göç etmişler. Sonrasında yine zaman içerisinde Karadeniz'den ve Romanya'dan göç almış bir bölge. Karadeniz iklimiyle Akdeniz ikliminin kesişim noktasında bulunuyor ve gerçekten inanılmaz bir doğa harikası burası. Ve Maşukiye kelimesi ise aşık anlamına gelen maşuk kelimesinden türemiş. Çünkü çok eski zamanlarda bile burada aşıkların uğrak yeriymiş burası. Maşukiye kent merkezinden biraz yukarıda. Aşıklar buralarda buluşmuşlar. Sonrasında yine çevre illerden, çevre illerden balayı için yeni evlilerin tercih ettiği bir bölge olmuş burası.
Sonrasında da e, bölge halkı buraya gelen kişilerin işte aşık olacağına inanıp burayı Aşıklar Köyü olarak ifade etmeye başlamışlar.
Hadi gel takip et beni.
Şu suya bakalım gel.
Hadi gel takip.
Evet, biz e, en son ne zaman dışarıda yemek yediğimizi hatırlamıyoruz. Buraya da geldiğimizde özellikle kiralık bir ev e, ayarladık ki yemekleri kendimiz yapabilelim. Şimdi ilk kez ve mecburiyetten bir restoranda balık yiyeceğiz. Onu da özellikle tabakta değil de e, güveçte istedik ki güveçle birlikte hani güvecin içinden tüketelim diye. E, garsona da söyledim, dedim ben çok hani evham yapıyorum. E, sizin bezlerinizden değil de ıslak mendillerle ve dezenfektanla temizleyebilirseniz masayı. E, sağ olsun beni kırmadı. Masayı, sandalyeleri temizledi. Masanın üstüne de sandalyelere de, hatta sandalyeleri de gösterelim. Sandalyelere de böyle e, poşetler serdi. Şimdi bakalım, yemeğimizi bekliyoruz. Ayaz!
Evet, şu anda Maşukiye'den aşağıya doğru iniyoruz. Daha doğrusu Maşukiye merkezine iniyoruz. Yani yukarıdaki işte restoranların olduğu bölümden aşağıya doğru, kent merkezine doğru iniyoruz. Ara ara şu önümüzdeki bölümden Sapanca Gölü'nün şöyle küçük bir bölümünü görebiliyoruz. Hemen o ağaçların üstünde Sapanca Gölü'nü görebiliyoruz. Biz Maşukiye'yi çok beğendik, çok sevdik. Gerçekten harika bir ortam var. Şu süreçte değerlendirilebilecek çok önemli bir gezi alternatifi olduğunu düşünüyoruz. Tavsiye ederiz.